Бързо ефикасно облекчава паренето и киселините. Вземи Лозап. Остави киселините в миналото. Лозап 20 мг лекарствен продукт без лекарско предписание за лица на 12 години. Съдържа
Yeşil Enerji platformumuzun değerli takipçileri, şu anda Bulgaristan Filipe, eski Osmanlı ismiyle Filipe, yeni ismiyle Plovdiv'deyiz. Şu anda ısı pompalarının dış ünitelerinin olduğu bölümün montajında işlemlerimiz devam ediyor. Çift katlı bir platform üzerine nibe split 12 kW'lık cihazların dış ünitelerini koyduk. Burada bir adet önceki yıllarda satışını yoğun yaptığımız Orilux marka cihazımız vardı. Bunun da satışını buraya yaptık ve bağlantılarıyla alakalı şu anda işlemlerimiz devam ediyor. Dış üniteler gördüğümüz gibi içeriden gelecek olan arka kısımdaki noktadan gaz boruları giriş yapacak. Bu cihazımız monoblok olduğu için de mekanik boru bağlantıları aynı şekilde içeriden çıkmış oluyor. Burası bittikten sonra içeriyle alakalı da görüntüyü alacağız. Dış üniteleri yerleştirdik ve şimdi cihazın bir tanesinin gaz borusu geldi. Öbürü daha sonra çekilecek. Orilux'u da yerleştirdik. Onun bağlantıları tamam. İçeriye girişini tamamladık. Burada şuna yeniden bir ayak yapılarak sistemin oturması sağlanacak. Alt ayağı yapılacak. İçeri kısımda da hatlar buradan çıktı. Orilux'un hatları makinenin arkasından itibaren geliyor ve bağlantı yapacağımız yere. Diğer taraftan HBS yeni cihazın da hatları geldi. Buradan onlara gireceğiz. Ve en son olarak da split'in hatlarının ucuna ek yaparak onları da götüreceğiz. Pompa bu tarafta kalıyor. Aşağı doğru pompayı döndüreceğiz. Alttan gelmiş olduğum 50'lik hatlara da bunlar girilecek. Yarın devam. Isı pompası denilince akla ilk gelen firmalardan olan Yeşil Enerji Isı Teknikleri firmamızın değerli takipçileri, Bulgaristan Filipe'den herkese merhabalar. Burada yine Nibe'nin iç ünitelerini görmekteyiz. ACM 270 ve HBS 05 dediğimiz iç üniteler. Bu uzun yıllar kullanmış olduğumuz biliyorsunuz iç ünite modelimiz. Ve burada üretimini kendimiz yaptırmış olduğumuz akümülasyon tankımız ve bağlantılarımızla şu anda sistem kurulumumuz devam etmekte. Müşterimizin bizi bir süre takip etmesi, videolarımızı izlemesi üzerine özellikle sistemi kesinlikle sizin kurmanızı istiyorum demesi üzerine gerekli izinlemeler yapılarak sistem kurulumu için Bulgaristan'a gelmiş bulunmaktayız. Ve görmüş olduğunuz bu bağlantı kısmı neredeyse tamamlanmak üzere. Buradan dışarıya çıkan hattımız ise monoblok olan cihazımıza giden hattımız. Gelin bir de dışarıya bakalım.
Dışarıda dış ünitelerimiz 2 adet Nibe AMS 10-12 dediğimiz 12 kW'lık dış üniteler mevcut. Bu cihazların yukarı aşağılı bir şekilde bağlantısını yaptık. Görmüş olduğumuz gibi arka taraftan ve yan taraflardan da biraz korumalı şekilde kurulmuş oldu. Yanlara bir adet Orilux marka monoblok dediğimiz pompamız mevcut. Bunların da bağlantıları monobloklarda olduğu gibi yine plastik veya bakır ya da diğer enverter boru hattıyla gelerek sisteme giriş yapılmış oluyor. Dış ortam sensörlerimiz burada ve cihazlarımız aktif çalışır durumda. Isıtma dönemi geceler özellikle soğuduğu için otomatik olarak devreye giriyorlar. Gündüz vaktinde ise hava ısındığı için de doğal olarak devreden çıkıyorlar ve cihazımızın bir tanesi ise sadece sıcak su üretiyor. Şimdi iç kısma bakalım. Bu noktaya geldiğimizde ise bizi yine Nibe ekranlar ve Nibe iç üniteler karşılıyor. Burada ise bir adet yine özel olarak yaptırmış olduğumuz akümülasyon tankımız mevcut. 3 adet cihazımız var. Tüm giriş ve çıkış noktalarımız burada. Hemen sağ tarafında ise bina tarafı sirkülasyon pompası ve dönüş hattı karşımıza çıkıyor. Sistemin kurulumu genel olarak bu şekilde ve sistem bağlantıları tamamlandı. 3 adet cihazımızda ısıtma soğutma yapacakken bir adet ACVM 270 olan modelimiz iç ünitemizde de aynı zamanda sıcak su üretimi de yapıyoruz. 270 litre boiler ile aile boyu bir sıcak su üretimi sağlamış oluyor. Burada HBS 05 ünitemiz. Yine SMO 20 kontrol ekranımız var. Ve burada da dışarıdaki Orilux marka cihazımızın kontrol ekranı. Bunu da aynı buradan ihtiyaç durumunda açtığımızda görmüş olduğunuz gibi sistem ayarlamış olduğumuz değerler doğrultusunda devreye girecek. Şu anda saat olarak gösteriyor. Power tuşuna bastığımızda ise sistem mevcut çalışma moduna geçiyor ki şu anda heat modunda ve akış suyu derecesini gösteriyor. Şu an cihazımız dediğim gibi kapalı konumda ve sıcak suyumuza bakacak olursak 48 derece sıcak su sıcaklığını görüyoruz. Bir ısı pompası kurulumunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki ısı pompası kurulumunda tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol ısı pompalı günler diliyorum.